Evet arkadaşlar, bugün sizlere Fraps tanıtıyorum. Video çekme programı olan Fraps. Şimdi hemen generaldeyiz. Ya yani benim gibi yapın aynı böyle. Ya şu başını ben burayı çünkü pek anlamadım. Şimdi FPS yani F12'ye basıp hani şurada gözüken 36 52 falan onu FPS'tir o. O yazıyı hani mesela şu bu üstü alabiliyoruz, şu alt tarafı alabiliyoruz, şu tarafa şu tarafa alabiliyoruz. Yani buradan değiştirip F12'ye basarak değiştirebiliyoruz. Burada da şuna tıklatınca 30 saniye olunca videoyu, ya 60 saniye olunca videoyu bitiriyor. Yani burada da FPS ayarlayın. Movie'ye seçiyoruz. F9'a basınca videoyu çalıştırıyor benim. 50 FPS yapıyorum ben maksimum. Full size yapın. Sonra burada Record Win 7 Sound. Mikrofonunuz varsa tabi alttakine tıklattın. Screen Host'ta resim çekiyor. F10'a basıyorsun, resim çekiyor. Tabi istediğiniz yapabilirsiniz. Hani BMP resmi, JPG, PNG yani hangisini istiyorsanız yapabilirsiniz onu. Ama mesela BMP'yi bazı fotoğraf yani bazı telefonlarda falan açmayabiliyor. Ben JPG yapıyorum, yani her şeyde açıyorum. Bu kadar arkadaşlar. Video çekme programımız tanıtım bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.